Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz sizinle birlikte. Evet. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi. Başlıyoruz şimdiden. Alacağım akıllarınızı. Of. Ama kalecimiz var. Şöyle vuralım. Özel mod olduğu için arkadaşlar. Yani sağlam şeyler olursa kullanacağım sadece. Oy. Golden sonra da engellendi. Vurdum. Vurdum şöyle bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi turboya bastım. Birisinin yerine geçeyim ki. Oha, beni ışınladılar. Ne oldu? Dur. Uf, birisinin içinden geçtim ama vuramadım da. Oh. Abi bana vuruyorlar. Ah be. Bak hala bana vuruyor ya. Çok kötü bir şey diyeceğim de bizim oyuncularımızın hiçbirisi yok. Abi biz iki kişi kalmışız ya. Neye çıktı anlamadım. Yani adaletsizlik gibi bir maç olacak. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ben turnuvayı kazanan kişiyle oynuyorum. Yok artık be. Ben tecrübeliyim. Turnuvayı kazanan kişi. Abi gol girme. Ne olur gol girme. Oh oh tamam. Arka... Ya kimdi lan o? Kim çek? Ya bizim kalede hiç kimse yok ki abi. Eşit olmaması lazım ya. E, ta- Ona vuracaktım ben de, neyse. Bize bir kişi geçse biz yine yeteriz ya. Abi ben mi girdim ama bana girdi belli değil.
Ah be, vuramadım çünkü turbom yoktu. Oh, yine vurdum, son anda çıkarttım ya, ta nerede dondurdu. Ay pardon kanka ya, özür dilerim. Çok iyi. Ha ben çıkartabilirim ha o. Yani fark eden bir şey yok. Ha ben o. Vur lan. Vuramadım ki. Durun. Bekleyeceğim top gelene kadar buraya. Gol. O golümü çaldılar. Abi dondurdular ya. Problem değil. Abi üzgünüm diyor da problem değil ya. Problem. <laughs> Konuşamıyorum. Problem değil. Dilim nasıl döndü benim? Abi ona vuralım. De. Hadi bakalım. Buna doğru güzel bir orta. Abi yanlışlıkla bastım. Yemin ederim bazen basabiliyor kendisi, bazen böyle. Oo, öyle bir vurdu ki. Çok hızlı geçti top. Hı hı. Hemen öne düştü zaten. Ya şu tarafa doğru çıksa bitecek bu iş yani. Lan. Abi ben de oyun bug'a girdi. Ay bug'a girdi diyorum, internet gitti. Abi yapma ya. Ya yemin ederim var ya. O niye öyle bir hata yaptı ben onu anlamadım. Evet. Evet. Bu sefer alacağım, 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 alacağım. Evet. Ya yine mi ya? Evet. Evet.
Al bunu. İnşallah alırız. Vurdum. Hadi ya, yapma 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 ya. Abi öyle bir gol yok. Abi bize haksızlık yapıldı ya. Biz ikiye üç kişi nasıl oynayacağız ki? Hem zaten istediğimiz şeyler yaramıyor. Bu sefer ben gideceğim. Evet iyi. Abi yine mi o top onlara gidiyor? Bir kere de şu tarafa doğru gitsin en azından. iki birden alt. Abi bizimkilerin hiç... Ama bu henüz hiçbir şey yapmıyor. yedi bir. Zaten haksızlık vardı. Haksızlık gitti. Yani çeviremeyiz de. Yani <laughs> haksızlık vardı diyelim. İyi, belki üç kişi olsak skor böyle olmayacaktı. Bu sefer kalede bekleyelim. Yani en azından dakika. Abi yok artık ya. Abi bana düzgün bir top gelse ben havalanacağım da. Abi çıkartamıyorum ki. Adamlar o kadar şey yapıyor ki. Bak şurada alacağım topu mesela bana vuruyor. Bak topu hayır. Vurdu. Ben çıkartmaya çalıştım ama ya, yani. Ya al, al ya. Ya yapma, kim attı o topu öyle? Tam gole giderken çektiler. Maç bitti. Maç bitti. O biri patlatıyordu ama. Evet arkadaşlar. Adaletli bir maç olmadı. Yani evet. Adaletli maç olsaydı çok iyi olacaktı. Evet arkadaşlar, evet. Üç kişi olsaydık keşke. Aman aman az kalsın düşüyordu. Evet. Evet arkadaşlar, kapıyı kapattım. Kolu düşürüyordum. Evet. Bu sefer yeneceğiz değil mi? Yeneceğiz. Evet inşallah. Amin. Standart rekabetçi serbest mod mu, rekabetçi mi, serbest mod mu? Rekabetçi atalım. Rekabetçi böyle değil mi? Hah, buradayım standart. Klasik dörde dört ama ben her zaman sınırsız süreli mod oynayacağım. Merak ettim. Evet arkadaşlar. Sezon iki başladı.
Evet. Hadi başlayacağız, yeneceğiz. Yeneceğiz. Evet arkadaşlar, yirmi beş abone olmuşuz. yirmi beş. Yani çok iyi. Eğer otuz olursak Brawl Stars'ta size bir hesabı hediye edeceğim otuz olursak. Ama en son bu videoya tabii ki de yirmi like gelirse arkadaşlar. yirmi like gelirse arkadaşlar size hem otuz abone hem de otuz abone demişim, pardon arkadaşlar. elli abone olmamız gerekiyor, pardon, çok özür dilerim. Onu bir düzelteyim. Brawl Stars'taki çok güzel bir hesap sizin olacak. Bir de bu videoya da yirmi like ve elli, elli aboneden sonra vereceğim hesap sizin olabilir. Ama bu videoya yirmi like gelmesi lazım. Evet. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Yani ben mavilerdenim. Yani bazen karıştırıyorum. Geçen mesela en son oynadığımda ben bu buraya girdim, ben kendim mavilerden değil, turunculardan sanıyordum. Turunculardan. Ama aslında mavilerdenmişim. Nasıl diyeyim? Mavilerdenmişim ama ben turuncunun kalesine geçtim bir de üstelik. Adamlar gol atacaktı. <laughs> Gol atacaklardı bizimkiler. Ben engel oldum topa. Sonra bir baktım kaç gol kaç şey var diye. Bir baktığımda şoke oldum. Evet. Abi yapma ya. Ya bir kere de şu turboyu alıp öyle gideyim ya. Bir kere de şans bizden yana olsa, baksana adamlar şansına vuruyor. Ya bizim oyuncu olmazsa belki gol değil de o var ya. İşte. Evet arkadaşlar, en azından vurduğuma dua edin. Bu adamlar çok güzel oynuyor. Ha, alın o zaman, kaledeyim. Gol geçirmeyeceğim. Göreceksiniz abi, dur ya. Allah'tan vurdum son anda. Turbo eksikliğimi gidereceğim. Gol! Attım be! Bir maçta gol ya. iki bir oluyor skor.
Yes. Lan ben kaledeyim. Kaledeyim ben zaten. Evet, o topu aşağı indirmeye çalışıyorlar ha. Tavana çıktı mı iş zorlaştı. Abi yapma yapma. İndi. İndi. Hayır hayır. Arkadaşlar ben böyle yerlerde vuramıyor biliyorum. O iyi harekete geçti bizim. Ya birisinin falantısı koptu. Adamın pingi sıfır Igman'ın. Abi o adam vurmasa. Bir döneyim. Abi ne olduysa o. Uf, iyi vurdum ama. Direkt kaleye. Direkt bastım. Evet. Geliyor top buraya doğru. Top buraya doğru geliyor ama o topu oradan bir falsolu vuruş. Abi benim hatam diyecektim de bizim adam attı golü ya. Benim hatam diyeceğim çünkü yanlış hareketle bu yanlış hareket yaptım. Ya bizim adam zannettim de yok değilmiş. Ya kusura bakmayın ya. <laughs> Benim hatam. Abi tam ortaya gidiyor ya, üzgünüm. Bir maçı da yenemeyecek miyiz? Yenilgilere uğradık. Evet abi öyle git. Ya bir şey de karşılama be abi. Bak illa top onların o tarafa gidecek. Abi bizim oyuncu atıyor ya. Ya yemin ederim bizim oyuncu yapmasa. Abi şu hep bizim oyuncunun yüzünden. Lan var ya.
Girdi ya. Gol girdi ya. Çok iyi ataktı. Arkadaşlar turbom olsaydı. Evet, çok iyi bir atak. Bana doğru gelirse ben onu bu gol bulma şansı yakalayabilirim diyecektim ya. Çok fazla sekti. Vuramadım ya. Fazla sekti top ya. İlk sektiği zaman vurabilseydim. Of, iyi vurdum. En azından topu karşıya kaya gönder. Karşıya gönderdim. Karşıya dedim. Abi birisi vur. Vur abi vur. Ya bizim oraya getirme. Vur sadece vur ya. Uzaklaş yine yeter bize. Durun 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 durun. Hadi yapma. Zıpladım, yemin ederim zıpladım, zıplamadı. Şu zıplama değil mi abi? Yine mi kazanan turuncu? Yenildik, yine yenildik. Evet. Bu adaletsizlik. Göster. yüzde yüz parayla diyecek. Bu şablon mevcut oyuncu ayrılma sebebi o. Evet, ayrılıyor. Bakalım yüzde yüz parayla ilgili bir şey verecek bize. Çok sağ olsun. Bizi kırmıyor. <laughs> Evet demiştim. Ama bizimki daha güzel. Neyse evet. Son bir de basketbol oynayalım, bize yeter. Hadi basketbol. Evet arkadaşlar. Daha önceden de duyurduğum gibi eğer kanalım elli abone olursa ve bu videoya da yirmi like gelirse o hesabı size vereceğim. Hesabı da ayrı videoda göstereceğim. Evet. Bu oyunda aslında ortada olsam olabilir mi? Arkadaşlar ne kadar vurmama rağmen yine de girmedi o top. Arkasından geçtim. Dönemiyor ki şu. Hadi hadi hadi. Bana doğru bir orta. Bir geçsin orta. Hadi. Gir abi. Lan çıkarttı ya. Dur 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 dur. İnsan korkuyor bir.
Lan var ya atamadı. Ben çıkartacaktım zaten. Arkadaşlar. Girmedi. Abi birbirlerimize giriyoruz takım arkadaşıyla, anlaşmazlık oldu. Oo, çok iyi bir orta. Iskaladım ya. Evet. Oh iyi uzaklaştı. Lan vurmayın ya. Biraz insana saygılı olun. Lan ben onu alırdım. Ya yapma takım arkadaş şu. Lan ben de öyle bir gözüktü ki sanki top bu tarafa geliyor. Yine de geliyor ama. Baskı var. O baskı sona erecek. Abi yapma bir kere de. Arkadaşlar şöyle gideyim. Ara sıra üçgene basıyorum. Öneme de bakayım diye. Hayır yapma bunu. İyi adamsın. Ya abi benim zaten üstüme gelecekmiş ya. Ya bekleseydim. Bir şey diyeceğim, o abi o nasıl sabit öyle tutabilmiş ya. Hiç mi yok? Değmiyor zaten. Zıplasam belki onun karşısı. Bu taraftan da çok kötü ki abi, sen al ya. Ama bizim arkadaş oynamıyor. Ya yapma bir kere de şu maçı oynarken yapmayın ya. Ya yemin ederim var ya. Niye oynamıyorsunuz abi? Maça girmeyin, bırakın o zaman. Ya ne gereği var o zaman? Yani ne diyeyim arkadaşım ben? Ya oynamıyorsun oynama de. Allah'ını seversen oynamıyorum oynama diyor. Girme o zaman direkt maça ya. Ben iyi hiç kimse vuramadı en azından da. Arkadaşım şimdi mi oynayacağın tuttu arkadaşım ya. Tamam ıskalamış olabiliriz ama yine de bize böyle bir atak gelmişti. Oynayacağı yeni tuttu. Evet iki buçuk dakika oldu. Bu sefer ben dönüp direkt zıplayacağım. Şşş. Ya yapma. Ya yapma yapma yeter ya. Teslim olmuyorum abi, sen niye böyle şeysin ya? Teslim ol diyor ya. E ne yapabilirim ki? Biraz turbo kullansam belki o gücün yerine gelecek.
Abi ya ilk defa böyle bir sorunla karşılaşıyorum. Ben nereden böyle kalktığım zaman atarım o golü. Abi ben ya top bende olmayınca topun ihtimali kalmıyor. Yani ne yapayım? Yine tek kaldım gibi, yani yine iki kişi kalmış gibi oluyor. Evet arkadaş çıkacak biraz sonra. Lan var ya şurada bari düzgün bir gol şey yapayım, basket atayım. Ya atıyorum ama yine top bizim o sahaya geliyor. Yani yapacak bir şey yok. Oynayası geldi galiba. Bir arkadaşın oynayası geldi. Geri gidiyor ama. Bir oynayıp bir oynamamaya karar veriyor. Lan. Abi onları siz bir dönebilsem. Hadi vur. Bir dönebilse şu araba. İyi ya, en azından oraya gitti. Abi abi ya bir bakıyorum da maçtan ayrıl ayrıl zaten. Arkadaşlar benim yapacağım şey yok. Adamlar maçtan çıkıyor teker teker yani. Ayıp vallahi ayıp ya. Bıraktım. Arkadaşlar tek başıma oynayamam yani. Boş bulmuş adamlar. Ya benim yapacağım bir şey yok. Ya maçı da izlettiriyorlar üstelik ya yenmelerine rağmen. Tamam atıyorsunuz tamam. Ya bir kere de gol basket girsin. Gol bile demiyorum ya. <laughs> Girdim lan. Ya bir kere de şansım yaver. Kendim bekleyeyim, ne yapayım yani. Şeref golü bile attırttırım. Abi vuramıyor ya.
Abi dibinden geçiyor ama o yine de gol oluyor. Yani bir maç bile yenemedik ya. Bir maç. Bir maç. Küçük bir şey ya. Gerçekten. Yemin ederim var ya yine kendi tarafıma atmayı becerebildim ya. Yani ne yapayım, bakıyorum anca görünmüyor ki. dokuz oldu. E, tek kişiyim. Tek adam buldular. Yani şeye bas. Bu sefer atacağım, inanıyorum. Abi gerçekten insana fake attırıyorlar. <laughs> Abi tekim ben zaten, top bizim o tarafa gitti de ben geri dönemiyorum ki. Havada gördüğüm gibi havada <laughs> kaldım. Bak sen nazikçe vuruyor topa. Go. Basket. Ayıp ya. Diğer takım çıkmasaydı güzel olabilirdi. Hadi gir. Girdi. <laughs> Girdi. <laughs> Ağlayacağım. Kendimin girdi be. Bir, bir, bir gol. Bir gol bile önemli arkadaşlar, unutmayın. Yine de bana çarptı ama olsun. Bir gol atarak yine kazandık. Bir gol atarak kazandık derken yani en azından şeref golümüzü attık. Neyse arkadaşlar, bu bölümlükten de bu kadar olsun. Bir kere bile yendiğimizi görmedim. Hep yabazlara çıkıyordu. Maalesef. Kanala abone olmayı unut... Konuşamadım. <laughs> Konuşamadım. Kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki çekilişimiz var. Eğer bu videoya yirmi like gelirse çekilişimiz başlayacak. Ve elli aboneden sonra görüşürüz. Bye bye.